Selamun aleyküm Reşit.
Aleykümselam.
Tıraş etmiyor musun?
Kapalıyız kapalı. Görmüyor musun halimizi? Hadi canım. Hadi başka vakit hadi. Bir ev bulana kadar burada yatacağız artık. Ne yani? Sokakta mı kalsaydık? Ulan Cemşir. Alacağın olsun. Bunca yıllık ahbaplığımız var. Beni düşürdüğün şu hale bak. Ulan Cemşir. Ulan Cemşir. Ama ahtım olsun. O Cemşir'i elime geçirirsem hiç acımayacağım. Hiç. Alacağın olsun.
Gel. Selim? Bu ne sürpriz böyle? Gelsene. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangi rüzgar attı seni? Otursana.
Yok. Ben Muzaffer Bey'i görmek için gelmiştim.
Ee, Muzaffer az önce çıktı.
Öyle mi? Hay Allah.
Hayrola? Mühim bir şey galiba.
Mühim. Çok mühim.
Mevzu ne Selim? İstersen bana söyleyebilirsin. Ben yarın kendisine iletirim.
Teşekkür ederim. Ben bizzat söylemeyi tercih ederim.
Muzaffer, biliyor musun biz geçen gün Pakize ile sinemaya gittik.
Hmm.
Orada da Halide ile karşılaştık. Değil mi Halide?
Öyle mi?
Halide'nin yanında da bir arkadaşı vardı. Kimdi arkadaşı biliyor musun? Kimdi arkadaşın söylesene Halide.
Kimdi Halide?
<laughs> Kim olacak canım? Eski bir arkadaşım. Onunla gitmiştik sinemaya.
Tanıştırmadın bizi ama çok ayıp. Neyse, bir dahaki sefere.
Peki film nasıldı?
Çok güzeldi. Kadının bir evi vardı böyle saray gibi.
Senin evinde fena sayılmaz ama canım. Öyle değil mi?
Evet ama eşyalar biraz eski. Muzaffer, eşyaları şöyle yenilesem diyorum. Hı? Kendi zevkime göre.
Sen nasıl istersen. Evin hanımı sen olduğuna göre.
Sana da uygun mu halde?
Tabii. Bence de bir mahsuru yok. Sen nasıl rahat edeceksen öyle olsun.
Gir.
Bizi emretmişsiniz beyim.
Evet. Otursanıza.
Ne haddimize beyim.
Heh. Böyle iyi enişte.
Pekala. Hemen mevzuya gireyim o vakit. Bundan böyle çiftlikte kalabilirsiniz.
Çiftlikte mi beyim?
Ezan mı?
Orada size bir yer ayarlasınlar. Hem böylece Güllü de annesinden ayrı kalmamış olur.
Güllü de bizi istedi mi?
E yarın çocuk olunca Zehra Hanım'a ihtiyacı olacak.
Allah sizden razı olsun.
Allah tutun altına etsin enişte.
Tamam.
Şey, sorması ayıptır beyim. Diyecektim ki biz çiftliğe ne zaman gelelim?
Ne zaman isterseniz. İsterseniz hemen.
Sağ olun beyim. Sağ ol.
İstanbul Milli İşçiler Sendikaları Birliği'nin ilk altı aylık kongresi Cibali Tütün ve Sigara Fabrikası lokalinde yapılmıştır.
Bine yakın işçinin hazır bulunduğu kongreye zaman zaman elektrikli bir hava egemen olmuştu. İdare heyeti raporunda işsizlik meselesi ve bu hususta heyetin yaptığı müracaatlara verilen yanıtlar okunmuştu. Buna göre Ticaret ve Ekonomi Bakanlığı ile İşletmeler Bakanlığı'nın beyanı şöyledir. Sanayi anlaşması iptaline esaslı imkanlar
Dayı, ajansı dinleyecekseniz çay içmek mecburi.
sanayi erbabının şikayetçi
Biz ajans majans dinlemiyor.
Ya ne yapıyorsunuz orada öyle?
Öylesine dinleniyoruz.
Ya gidin başka yerde dinleyin.
Sana mı soracağız nerede dinleyeceğimizi?
Öyle beleşe radyo dinlemek yok. Ya çay içeceksiniz ya da çekin arabanızı gidin.
Allah'ın yolu değil mi? Ne karışıyor?
Yolu da mı dükkana kattın yoksam?
Sanırsın yolun tapusu elinde. <laughs>
Hey ki bir radyo almış, havasından geçilmiyor.
Allah'ın yolu Berber Reşit, Allah'ın yolu.
Ha.
He. Allah'ın yolu burası öyle mi? Ben göstereceğim sana Allah'ın yolunu. Garip, gel lan buraya.
Bekle usta.
Caz şantözümüz Sevinç Tema, muvaffakiyetli geçen Avrupa turnesinden sonra şimdi de İngiltere'ye geçti. İngiliz gazeteleri yıldızımızı sitayişkar bir lisanla konu etti.
Adana Köprü başı, Adana Köprü başı. Otuz.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.